Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla sizlerle tekrar birlikteyiz canlarım. Bu açılımımızda aklımızdaki kişiden itiraflar diyeceğiz. Bakalım anlık ve güncel enerjilerinde bizlere neler itiraf etmek isteyecek. Tabii ki kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, bizlerle uyumlanabilmek ve açılımlarımızdan faydalanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız can dostum. Evet, harf kesen burada. Her zaman olacağı gibi sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf seçeceğiz. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Fransa'nın F'si. Dördüncü harfim Zonguldak'ın Z'si. Beşinci harfim Rize'nin R'si. Altıncı harfim Yozgat'ın Y'si. Yedinci harfim Diyarbakır'ın D'si ve son harfim Manisa'nın M'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlar da sizler uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki. Önce sizlerle bir günün işaret mesajını alalım derken kendini çevirdi bile. İşaret mesajımız der ki itibar ve yükseliş. Şöyle der, neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi. Evet, bugünkü farkındalık cümlemiz buymuş canlarım. Peki. Bir de meleklerden mesaj alalım. Bakalım meleklerin mesajı bugün bize ne olacak?
Evet, şöyle der, kendine karşı dürüst ol. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerçekli, seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler dedi. O yüzden kendine karşı dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne dedi can dostum. Peki. O halde sizlerle bir de aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım. Bakalım karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Benimle evlenmeni istiyorum. Lütfen seni hayal ettiğim için benden nefret etme. Bunu hak etmedim. Keşke seni hak ettiğin gibi sevebilseydim. Hayat bana çok iyi davranmadı ve bunu senden çıkardım dedi. Evet, bunlar da aklınızdaki kişinin cümleleriydi. Önce o halde ben aklınızdaki kişinin güncel enerjilerine bakmak istiyorum. Daha sonra da sizlerle birlikte şöyle detaylı bir şekilde neleri itiraf etmek ister, neleri söyleyemiyor değerlendireceğiz. İlk önce aslında kalp tutan kadınla attı. Şimdi aklınızdaki kişi eril ya da dişil, biliyorsunuz benim açılımlarımda fark etmiyor. Şimdi ilk önce dediğim gibi bir kalp tutan kadınla açılış yaptık. Şimdi kişinin duygusallığı yok mu? Aslında var. Güncel enerjilerinde de bu duygusallığı hissediyor. Ee, ama hani daha çok seven taraf siz de ego tar- yapan taraf karşı taraf olmuş. Ve yine söylüyoruz ki çok vermişsiniz. Çok kendinizden taviz vermişsiniz. Siz altın tepside sunarken karşı taraf ne yazık ki kendi merkezinde kalmayı yeğlemiş ve kendi merkezinde kalmış. Bundan kaynaklı da kişi bazı hususlar ve durumlar karşısında yetersizliğini devreye koymuş gibi gözüküyor. Birazcık da bu Evok destemizden alalım. Zaten yüzde yüz sonuç veren aşk açılımlarımız bu destemizle yapılır.
Şimdi şöyle söyleyeyim canlarım. Bakın zaten ilişki bulutunuz siyah. İlişkide karamsarlık, ilişki sonsuza kadar ya bitmiş ya da toparlanması zor bir ilişki olduğunu kesinlikle fark ettiği bir süreci var. Yani ilişkinizin bulutu siyah. Biz bunu zaten Evok destemizde kullanırız. Ee, ilişkinin karanlık olduğunu, ilişkinin karamsar olduğunu, ilişkide kara bulutların gezdiğini ve sıkıntılı bir sürecin içerisinde ilerlediğinizi söyler. Kadın bekleyen taraf, ilişkide kadının çok fazla gözü yollarda olan, gözü bekleyen taraflarda kalan ama daha çok e, karşı taraf beklentileri karşılamayan bir taraf. Çok fazla kadın faktörü verdiği için ben kadın diyorum ama dediğim gibi siz hikayenize göre alın. Ayrım yok. Benim söylediğime bakmayın. Kendinizi uyarlayacaksınız. Bu kolektif açılım. Şimdi ilişkide çok savaş olmuş, çok egosal çatışmalar olmuş, özellikle çok tartışmalar olmuş. Bir taraf çok fedakar olurken, çok kendinle ilgili süreçlerinde verici olurken diğer taraf merkezinde kalmış. Diğer taraf hatta düşmanlık sergilemiş, düşmanca tavırlar ve düşmanca tutumlar sergilemiş gibi gözüküyor. Şimdi kişi kendi merkezinde kaldığını, herkesi bir noktaya kadar hayatında müdahale ettirdiğini, bir noktadan sonra orada dur, orada bekle bakalım, hayatıma müdahale edemezsin, bundan sonrasında hayatıma karış, karışamazsın dediği tutarlı bir tavır sergilemiş gibi gözüküyor. Kişi şu anda güncel enerjilerinde gerçek dostlarıyla dertleştiği, gerçek dostlarının fikirlerini almaya çalıştığı, onlarla aslında kendi dünyasını, bu değişmeyen süreçlerini, bu belki engel olamadığı egosal yanlarını nasıl toparlayabilir, nasıl bir şeyleri düzene koyabilir, nasıl yeniden e, ya da hani bu kişi değiş, kişilik değişikliğine gidebilir, bunlara odaklı olduğunu söylüyor. Kişi şimdi gücünü kötüye kullanmış ve bu durumda onun canını çok fazla yakmış gibi. Ama kişi der ki güncel enerjilerinde bilinçlendim, olgunlaştım. Bazı konularda gözümü açtım. Şu anda daha sağlıklı düşünüyor, daha sağlıklı kararlar alıyor. En azından daha olgun bir birey olmaya başladım. Çünkü bir şeylerle ilgili artık farkındalık yaşayabiliyorum dediği bir enerji de var gibi. Ee, şimdi kişi sizin onu çok fazla beklediğinizi, hatta ona karşı çok fazla anlayış ve sabır gösterdiğinizi, bu süreçte de kişi yaptıkları ve yaşattıklarından dolayı ciddi bir tövbe aşamasına girdiğini söylüyor. Yani kendi dünyasında da bir şeylere tövbe etmeye çalışıyor. Kendi dünyasında da bir şeyleri netleştirmeye çalışıyor. Bu sürecin böyle kapanmayacağına, bu sürecin böyle gitmeyeceğine ve bu sıkıntılı döngülerin altında ne olursa olsun güzel süreçlerin, güzel kapıların açılacağına inandığı bir süreci hakim gibi diyebiliriz.
Bundan kaynaklı kişi tövbe ettiği, kendini bulmaya çalıştığı bir süreci var. Ben kişide çok fazla geri çekilme, çok fazla merkezinde kalma, bu merkezinde kalma sürecinde de dinlenmeye ve inzivaya adapte olmuş gibi görüyorum. Ee, özellikle geçtiğimiz on dokuzlu zamanlar, on dokuz gün, on dokuz hafta, belki on dokuz ay, bu zamandan beri kişiden haber alamıyorsunuz veya saat on dokuz sularında bir ayrılık, bir iletişimsizlik gerçekleşti. Burada kişi bu zamandan beri aslında dinlenme ve yenilenmeye çekildiğini, kendi dünyasına çekildiğini, vicdanının hiç rahat olmadığını, çünkü bu ilişkinin kara bulutlarla, bu sürecin kara bulutlarla kaplı olduğunu ve bu sürecin ya hiç düzelmeyeceğini ya da çok çok zor düzeleceğine e, inandığı, e, ne kadar tövbe etse de, ne kadar sizin sevginizden emin olsa da arada çok savaşların verildiği, çok egosal yanlarının olduğu ve bir şeylerin çok zor bu aşamada toparlanabileceğine inandığı döngüsü hakim diyebilirim. Evet, kişinin şu anki güncel enerjilerinde böyle bir süreci bizlere verdi. O halde bakalım. Aklınızdaki o kişi neleri söyleyemiyor şu anda? Neleri itiraf etmek istermiş karşınızda olsa sizle? Neleri konuşmak istermiş? Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi sizinle bu süreçte şu anda karşınızda olsa neler konuşmak ister, neler paylaşmak ister, nelere dile getirmek ister dediğimizde ilk önce şunu söyler bize. Aşk kartıyla açılış yaptık. Aşk ve tılsıması var burada. Şimdi aşk kartı bize aslında yoğun duyguları söyler. Gerçek sevgi ve gerçek aşkı hissettiğini ve yaşadığını savunuyor. Şimdi kişi yaşadığı aşkın, hissettiği duyguların gerçek bir aşk olduğunu anlamış. Gerçek sevgi olduğunu anlamış ve bedensel e, ve ruhsal güçlü duygular içerisinde ilerlediğini kabul etmiş gibi gözüküyor şu anda. Kişi bununla alakalı Yani hislerim gerçek, yaşadığım duygular gerçek. Ne hissediyorsam öyle. Ne hissediyorsam doğru. Ve ben gerçek bir aşkın içinde, gerçek hissiyatların ve gerçek duyguların içerisinde olduğumu düşünüyorum. Ama e, adım atma konusunda, eylemsellik konusunda açıkçası doğru zamanı ve doğru süreci beklediğim bir gündem içerisindeyim. Yani şu anda bazı hususlar ve bazı durumlarla ilgili kendimi rahat hissetmiyorum. Kendimi adım atabilecek bir pozisyon içerisinde hissedemiyorum. Bu yüzden zamana, bu yüzden bu süreçle ilgili, bu gündemle ilgili birazcık e, kendimi bulmaya ihtiyaç duyduğum bir süreçteyim. E, çünkü birbirimizin içinde çok fazla kuşku ve şüphe bıraktık. Birbirimize karşı belki dürüst olmadık. Birbirimize zamanında atılması gereken, yapılması gereken adımlar bir türlü atılıp bir türlü o konularla ilgili eylemselliğe geçemedik. Bunun farkındayım diyor. Ve kişi itiraflarında senden çok duygularımı gizledim. Sana karşı hissiyatlarımı bu kadar gerçek sevgiyi hissederken duygularımı açmadım. Biliyorum sen bekledin. Benden haber bekledin. Barışmak istedin. Bana e, benim sana iyi niyetle yaklaşımımı, benim bir şeyleri toparlayabilmem için işte hani çaba gösterdiğimi, emek gösterdiğimi, ilişkimiz için e, mücadele ettiğimi görmek istedin. Bense tam aksine bu süreçte sürekli geri kaçtım, sürekli duygularımı gizledim. Ama bildiğim bilmediğim bir şey var ki senin de böyle olması gerekiyordu. Bu uzaklaşmamız, bu ayrılığımız veya bu duygularımı gizleyip ilişkim için, işte süreç için çaba ve emek sarf edemeyişim, bunların hepsi benim ee, için mecburiydi. Yani ben senden mecburi bir şekilde uzaklaştım. Benim için süreç, gündem e, bunu gerektiriyordu dediği bir itirafı da var. Ara, yaşadığımız ayrılık, yaşadığımız ayrılık olması gerektiği için yaşandı. Mecburi olduğumuz için yaşandı dediği bir süreci var. Şimdi yaşanılan bu ayrılık çok yıkım verdiğini, çok fazla e, siz hatta ilişkinize, duygusallığınıza, bu ilişkiden beklentilerinize, bu kişiden beklentilerinize bir türlü karşılık bulamadığınızı, e, derinlerde yaralar açıldığını, artık bu yaraların bir noktada, bir süreçte şifalanması gerektiğine inanıyor. Şimdi kişi derinlerdeki yaraları şifalandırmak, ruhsal iyileşmeyle bu ilişkinin frekansını yükseltmek, aranızdaki eril ve dişil denge uyumunu artık bir noktadan sonra tekrar yakalayabilmek ve iç dünyamızın o karanlığını tekrar aydınlatabilmek istiyorum. Bunun için bir seçim yapmak zorundayım.
Ve yapacağım bu seçim eşikten geçtiğim anda, yani bu seçime karar verdiğim andan itibaren hayatımın değişmesine vesile olacak dediği bir itirafı var. Şimdi kişi çok fazla evet sükunet ve sessizlik içerisinde, birçoğunuzda zaten iletişimler yok ya da çok kopuk bir iletişim içerisinde olduğunuzu söylüyor. Çünkü kişi bu sükunet ve sessizlikte bir şeylerden vazgeçmeye çalışıyor. Bu da alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak. Çok fazla isteyip bir türlü bırakamadığı, ona zarar veren durum, davranış ne varsa bunları artık istememek, bunlardan artık vazgeçmek istiyor. Çünkü bunları düşündüğünde veya bu süreçler onun hayatında olduğunda kişi çok fazla uykusuz geceler, huzursuz geceler, belirsiz tutumlar, belirsiz tavırlar içerisinde ilerlediğini ve bundan kaynaklı da sıkıntı yaşadığını, sorun yaşadığını, savunduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Bu yüzden sükunet ve sessizlik hakim. Sessiz, durgun, duran bir süreçten geçiyorum. Ama bu süreçte alıştığım alışkanlıklarım, işte, e, işte ne denir o? Hani alışkanlıklar, bağımlılıklar, yaşadığım sıkıntılı süreçler, bunlarla ilgili bir şeyleri kendi dünyamdan vazgeçmek ve netleştirmeye çalışıyorum. Yani iyileşme süreci içerisindeyim. Hayatımdaki karanlıkları aydınlığa çıkartmak istiyorum ve egosal benliğimin yarattığı olumsuz olumsuzlukları hayatımdan tekrar silmeye çalışıyorum dediği itirafı da var gibi. Kişinin bir diğer itirafı size karşı şehvet, tutku, coşku, derin ve güçlü istekler beslediği, arzularının ve ihtirasının had safhada olduğunu ama sizin gelecek beklentileriniz, mutlu bir aile beklentiniz, çocuklarınızın olma beklentisi veya işte aileniz var ama bu ailede saadet ve huzur haklı olarak beklentileriniz, bu tarz bir beklentiniz olduğunu, evet kişinin ihtirası, tutkusu, arzusu, işte şehveti, coşkusu size karşı var ama beklentilerinin ciddi bir boyutta olmadığını, bunları da kurnazlıkla, keskin zekasıyla, yalanla, arkadan iş çevirmeyle bir şeyleri bu süreçte ım, imha ettiğini, bu süreçte yani işte kandırmaya ve kurnazlık yapmaya yöneldiğini, çünkü evliliğe hazır olmayabilir. Sizin beklentilerinizi karşılamaya hazır olmayabilir. Bunun için maddi manevi hayatında dengeler yerine oturmamış olabilir. Veya kişinin evlilik düşünmediği ya da evlilikle ilgili yürütemeyeceğine korkusu olabilir. Hikayenizde ne varsa ona göre alın. Ama kişinin böyle ilişkiyi ciddi yaşamak, E, veya evlisinizdir de işte bu evlilik umduğu gibi, e, kafasında kurduğu gibi gerçekleşmediğini, öyle de kolay, hani böyle mutlu olacağız, huzurlu olacağız, ah bir evlenelim, her şey dört dörtlük olacak, böyle de kolay ve güzel gitmediğini, hani hayal kurduğu gibi bir şekilde ilerlemediğini de savunuyor olabilir. Ama sonuçta bu ciddi beklentiler konusunda evet arzum, isteğim, ihtirasım var ama tilki modundayım. Sana karşı kurnazlık yaptım, bunun farkındayım. Bu da bizim ayrılık yaşamamızı, uzaklaşma ve senin bana sırt dönmene vesile oldu. Şu anda ayrılığa dair mevzuları düşündüğümde senin bana mesafeli olduğunu ve mesafe koyma durumunun olduğunu düşünüyorum. Bu da bende, belki sende de ciddi bir e, keder ve elem yaratıyor. Yani bu durum bizi ciddi anlamda yordu, ciddi anlamda sıkıntıya götürdü. Severek ayrıldık, birbirimizden severek uzaklaştık ve bu benim geçmediğim eylemler ya da işte e, bir yere kadar çaba göstermem, bir yerden sonra tıkanıklık yaşamam, özellikle senin benden beklenti olduğun konularla ilgili harekete geçemememden kaynaklıydı. Ama bakın burada bir eril enerji verdi. Herkesin içinde bu arada biraz eril, biraz dişil enerji vardır. Bilginiz olsun. Cinsiyet değildir eril enerji. Şimdi eril enerji verdi ama diyor ki eylemsellik olacak. Yani o ayrılığı yaşadık. Ee, bunun da benimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Benim ener- eril enerjim artık yükseldi. Daha aktif oldu. Eylemsellik ve harekete geçme konusunda kendimi hazır hissediyorum. Çünkü bu ayrılık benim yüzümden gerçekleştirdi. Gerçekleşti. Bu ayrılık benim sana verdiğim sıkıntılar, benim ilişkimiz için, sürecimiz için çaba göstermediğim durumlar. Sen böyle sırt dönüp gittin, ben buna belki seyirci kaldım, hiçbir şey yapmadım ya da yapamadım. Bunlar ve bunlara benzer durumlar yüzünden seninle ayrılıklar ve seninle sıkıntılı döngüler yaşadık. Ama şu anda ben eril enerjimi yükseltiyorum. Yani artık gündemimde eylemsellik, harekete geçme ve aktiflik var. E, tuttuğumu koparabileceğim dediği bir etrafı da var gibi gözüküyor. Evet, an enerjilerinde aklınızdaki kişinin itiraflarının bu yönde olduğunu da hep birlikte gördük. O halde ne diyoruz? Bizler bize uyanı sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.